Vatan haini şerefsizlere inat, dalgalan şanlı bayrağım. Aşağıda da Kurtuluş Savaşı şehitliğimizden tarla içerisindeki Kurtuluş Savaşı şehitleri. Burası Altıntaş, Mudanya Altıntaş. Buradaki Kurtuluş Savaşı şehitlerimiz tarla içerisinde. Bu gördüğünüz tarla içerisinde, zeytin tarlaları içerisinde iki tane Kurtuluş Savaşı şehitliği. Dalgalan şanlı bayrağım. Vatan haini şerefsizlere inat, dalgalan. Hep dalgalanacaksın. Aynı benim balkonumda 22 senedir olduğu gibi.